Merhabalar herkese.
Merhaba arkadaşlar.
Çocuklar uyudu. Büyük abi <laughs> bir hariç.
Biri hariç.
Bir Türk arkadaşımızın yanına gitmiştik. Yeni bir ev satın almışlardı. Çok tatlılar. Allah sağlıklı, uzun yıllar nasip etsin.
Huzurlu bir şekilde.
Huzurlu bir şekilde. Güzel vakit geçirdik beraber. Sonrasında eve geldik. Böyle sosyal medyaya, YouTube'a, Instagram'a bakınca bazı sorular geldi önüme. Hemen hızlıdan böyle bir 10 dakikada onu anlatalım istedim. Şimdi biraz önce şey dediler. Buraya gelmeden önce kredi skorumuz yok. Nasıl ev kiralayacağız ya da nereye, nasıl bir yer tutacağız, ne yapabiliriz, banka hesabı. Bizim banka hesabı açma hikayemizi anlatalım. Biz ilk başta şey dediler bize, işte bankaya para yatıramazsınız. Bu arada biz turist vizesiyle Amerika'ya giriş yapmıştık. Hani burada yasal olmadığımız için para yatıramayacağımızı sanıyorduk. Ama bir arkadaşımız bize dedi ki ya niye bankaya para yatırmıyorsunuz dedi. Bize nasıl dedik? Şey demiş o kendisi. Ben turist olarak buraya geldim. Ve elim yanımda çok fazla para var. Bununla dolaşmak, yani yanında taşımak istemiyorum demiş.
Üstüne taşımak istemiyorum.
Çok kolay bir şekilde açmış. Bize bunu söyledi. Biz de aynı şekilde sen de gittin. Aynı şey.
Bank of America'da yaptık.
Evet, onu sorunsuz bir şekilde banka hesabını böyle açmış olduk. Düzenli olarak ödemeleri yaptığınız zaman zaten kredi skorunuz yükseliyor. Bu arada ilk geldiğinizde tabii ki ev tutamıyorsunuz. Ya burada bir tanıdığınız olacak. Size öncesinden ev ayarlayacak. Bu bir Türk'ün evi olabilir, el altından başka bir ev olabilir ya da kendi kefil olur, başka bir yer tutabilir. O kadar çok farklı yöntemi var ama bu gerçekten de bu süreç zor bir süreç.
Uzun.
Ev,
Ya da bazıları kendisi kiralıyor. Alt kiracı gibi başkasına kiraya veriyor gibi.
evet, zor. Yani ilk geldiğinizde gerçekten ev kiralamada sıkıntı yaşayacaksınız.
Çok zor.
Hatta bir turist vizesiyle gelen bir aileyle tanıştım. Bu sistemi de yeni öğrendim. Kefilleri yokmuş ve şöyle bir sistem varmış. Bu sistemi bilmiyorum. Kendisi anlattı bana. Bir aracı bir banka varmış. O kendisi o bankaya, kasaya paraya yatırıyormuş. Ev sahibi de oradan çekiyormuş.
Çekiyormuş.
Aylık olarak düzenli yatıyorum dedi. Bu sistemi de bilmiyorum. Yani bilenler ya da merak edenler aracı
Bize açıklamaları da yazabilirler. Biz de öğrenmiş oluruz.
yani biz de öğrenmiş oluruz. Böyle bir şey daha varmış ama ben bilmiyorum açıkçası. Ama biz ilk başta Kasım ayında evi kiralama sürecine girmiştik. Aslında en başını anlatalım. Biz turist vizesiyle geldiğimiz için eşimin teyzesinin evinde kaldık. İlk başta barınmada sıkıntı yaşamadık. Birçok insan Airbnb yapanlar var değil mi?
Evet. Ama çok pahalıya geliyor.
Evet, pahalıya geliyor.
Uzun süre kalımlarda yani.
Evet, ya da bir Türk'ün otelde kalan var.
Otelde kalanlar var.
Çünkü kısa süreli kalmanız gerekiyor ev kiralayana kadar.
Duyduk.
Her türlü kısa süreli bir yere ihtiyacı var.
Çünkü maliyet çoğalıyor sonra.
Evet, sonrasında işte Türklere mutlaka destek, Türklerden herkes mutlaka destek alıyor.
Evet.
Bunu şeye çevirenler de var, fırsata çeviren Türkler de var. Yardımcı olmaya çalışan Türkler de var. Yani bu ev olayı gerçekten çok büyük sıkıntı.
Üstünüzden para kazanmaya çalışanlar da olacaktır.
Evet.
Ya da ben bak çok iyiyim, iyilik meleği gibi dolanan <laughs> insanlar da oluyor yani.
Her şey olabilir.
Sen çok iyi sanıyorsun. Çok farklı tipten yani beklemediğin insanlar, beklenmedik tarzı insanlar karşınıza çıkabilir. Biz aslında bir ev kiralama şeyine girmiştik ilk başta. Belki orayı bize vereceklerdi çünkü sezon dışında Kasım ayında evi kiralayacaktık.
Evet.
Fakat kendimize o sırada güvenemedik. Bir de farklı insanların etkisi altında kaldığımız için o kiralamaktan vazgeçtik. Aslında belki kiralasaydık o evi bize kefilsiz olarak vereceklerdi. Çünkü tekrardan çalıştığımız Türk bir emlakçı vardı. Ona sormuşlardı eve kiralamayacak mısınız falan diye. Onun bize kiralama şansı yüksekti. Sizin bulunduğunuz döneme göre de değişiyor değil mi?
Yani peak sezon dedikleri okula kayıt zamanı gerçekten çok sıkıntılı.
Evet.
Ev bulamıyorsunuz, bulsanız da zaten çok yüksek fiyatlar falan olmuş oluyor.
Ama kış ya da talebi çok oluyor o evin.
Evet,
Yani bir kere biz bir eve başvurmuştuk. Aynı anda 100 kişi başvurmuştu o eve.
evet. Bize sevinmiştik. Ha kimse yok mu?
Biz de sana
Meğer <laughs> ilk 100 kişi değilmişiz.
yani özellikle zaten Mayıs ayında taşımalar başlıyor. Mayıs, Haziran'da yükseliyor.
Evet.
Temmuz, Ağustos en yüksek zaten. Eylül'de durulmaya başlıyor. Kasım ayında zaten artık herkes düzenini yeni oturttuğu için biz de o dönemde tutacaktık ve evin fiyatı da çok düşüktü. En büyük hatayı orada yaptık zaten. O evi tutmadık.
Mesela öğreniyoruz biz de süreci.
Ne öğrendik yani zamanla. Evet, sonrasında biz ne yaptık? Bir Türk'ün evini kiraladık. İlk başta avantaj gibi gözüküyor bu durum. Fakat gider olarak bunu ispatlayamadığımız için değil mi?
Bazı şeylerde dezavantaja döndü ama sonrasında şimdiki oturduğumuz evi kiraladık.
Dezavantaj. Sonrasında bu eve taşıma sürecimiz başladı. Tabii ki yine kredi skorumuz düşüktü. Oluşmamıştı.
Evet, çok etkiliyor çünkü o.
Yani evden eve, ev sahibine,
Çalıştığınız firmaya, emlakçıya, her şeye göre değişiyor aslında.
her şeye göre bu durum değişiyor. Çevrenizi geniş tutup her yolu denemeniz gerekiyor.
Evet.
Bize de birçok ev red vermişti. Burası consigner mı kabul etti?
Gene teyzemin kocası yani eniştem ki açıkçası kefil, cosigner dedikleri kefil olduğu için kabul ettiler. Çünkü hani biz emlakçıya ben şey demiştim yani emlakçı demeyeyim de buradaki site işte apartman yönetiminin kendi leasing ofisi var. Onunla görüşüyoruz. Biz o yüzden hani normalde emlakçılar hani bir ön kira, bir arka kira, bir emlakçı komisyonu, bir de normal kira hani 2000 2500 dolarlık bir ev size 10 bin dolara geliyor.
10 bin dolara sadece girmeden önce.
Yani 4 katı gibi oluyor.
İlk girişte.
Ama biz böyle leasing ofisin kendisinden tuttuğumuz için sadece bir depozito güvence bedeli istemişlerdi bizden.
Evet, 500 dolar orada.
750 dolar.
Ha evet, pardon.
750 dolar verdim. Eniştem kefil oldu girdik. Hatta ben şey dedim kefil olmaya ne gerek var? Ben size yıllık peşinen vereyim dedim. Hani Türkiye'deki gibi atıyorum 10 bin lira ev kirası yıllık ne yapar? 120 bin. Hani 100 bin olsun bak peşin veriyorum biraz da indirim yap diyebiliyorsun. Ama burada İşte 10 binse 12 aydan 120 bin, 120 bin vereyim dediğinde bile aa olmaz öyle şey bilmem ne yasak hatta suç işliyorsun <laughs> falan dediler bize.
Şimdi bazı yerler kabul etmiyor, bazı yerler kabul ediyor. Bizim şey Buseler Buseler şey yaptığında onun işi de yoktu.
Bizim buralar neyle görüşürse kabul etmedi.
Daha geleli 2 ay olmuştu.
Evet.
Ona da yine bir Türk emlakçı aracı oldu. Orayı da kabul ettiler yani.
Onlar da tuttu orayı.
Hani şans işi biraz daha ama zor bir iş.
Birazcık da o.
Çünkü
Yani stresli aslında yapıyorsunuz da birazcık uğraşmanız gerekiyor.
yani ev ilk baktığınız evi hani <laughs> direkt size verecekler diye düşünmeyin.
Evet.
Hayal kırıklığına uğrarsanız biz çünkü ciddi anlamda ilk baktığımız hani
Biz hemen tuttu Türkiye'deki gibi baktık beğendik aa, parasını verir tutarız geçeriz dedik ama burada olmuyor.
mesela bir Azerbaycanlı Türk'le tanışmıştım. O da ev kiralama sürecindeydi. Bu siteden bakıyordu. Bu sitede bulamadı. Gerçekten bizim sitemiz burada bayağı popüler bir site sanki. Çok talep gören bir site.
<laughs>
Bize yakın bir Avalon var. Aslında Avalonlar buradan bir tık daha kaliteli bir site.
Lüks bir tık daha alıyor.
Oraya da mesela onlar buraya kaçak yollarla gelmişlerdi sanırım. Yasal değillerdi.
Evet. Zor bir şekilde.
Gerçi yasal olsa ne değişecek? Yine vermiyorlar ki. Onlara da bir tanıdıkları kefil olmuştu. O sayede sanırım ev tutmuşlardı.
Evet.
Yani herkes birbirine arkadaş, kardeş, yani ev alanlar da böyle yapıyor biliyor musun?
Destek olmak çok var aslında.
Mesela geçen gün başka bir Türk'le konuştuğumda şey dedi, "Ev satın alırken gelirim düşük, mortgage vermiyorlar bana dedi.
Evet.
Ben şey yapacağım dedi, bir kardeşi varmış, eşinin kardeşi gelsin bizim evde kalsın, aynı zamanda çalışsın, eve giren maaş yüksek olduğu için onun sayesinde mortgage'e gireriz dedi. Yani mesela diyelim ki eve 4000 dolar giriyor.
O değişik bir şey.
Ona da bir oda veririm dedi.
Anladım. Evdeki kişi, evdeki iki kişi varsa üç kişi çıkıyor.
<laughs>
Evin geliri de yükselmiş oluyor gibi.
Evet, evin geliri yükseldikçe çünkü şey hesaplaması yapıyorlar ya.
Çünkü toplam hane geliri diyorlar onlar.
Yani 3 katı falan olması gerekiyor sanırım. Öyle bir hesaplamaları var.
Evet.
Yani ev olayı burada sıkıntılı ama çok da sokakta kalanı da duymadık şu güne kadar. Bir şekilde buluyorsunuz ama o ilk 6 ay, bir yıl gerçekten hani istediğiniz evi tutamazsınız.
Mecbur kaldığınız için bulabildiğiniz imkanınızın el verdiği evi tutmak zorunda kalırsınız.
Ya da kısa süreli evet ya da kısa süreli tutanlar da oluyor.
Yani hayal kırıklığına hazır olun.
Şey mesela diyor ki benim bir Türk alt katımı veriyorum diyor 6 aylığına.
Öyle olanlar var. Ya oda paylaşımlı oda bulabiliyorsun.
Evet, ama gençler için olur da bu.
Odasını kiraya veren işte aileler için öyle olmuyor. Bazen işte evi dubleks veya büyük evi olanlar alt katımı kiraya veriyorum diyor.
Ben, ben onu şey görmüşüm.
Öyleleri de duyabiliyoruz.
Alt katını mesela basement denilen böyle birçok insan orayı parti evi ve böyle misafir odası gibi olarak kullanıyor ama orayı böyle ayırıyorlar. Oraya bir küçük bir mutfak yapıyorlar kısa süreli idare etmesi için.
Küçük stüdyo bir daire gibi 1 artı 1 veya maksimum 2 artı 1 gibi oluyor.
Ya da iki, evet, orayı yapıyorlar öyle. Uygun fiyata, yani aslında uygun fiyatlı olmuyor. Ev sahibi her türlü kârda oluyor evden de.
E çünkü kira kontratı aslında yapmıyorlar. Kiralayan aslında birçok şeyde onu gösteremiyor ama geliyorsun kredi skorun yok, bir maaşın işin yok. Hani bir şey yapamıyorsun, mecbur kalıyorsun.
Virginia'da birini Virginia'da birinde görmüşüm çünkü.
Evi tuttuğuna tabii ki çok sevinmişti. Fiyatı hiç önemli değil onun için. Sokakta kalmaktansa diyerekten.
Yani
O evini gezdirirken videosunda görmüşüm. Yine YouTube kanalları vardı sanırım. Böyle bir şey küçük bir mutfak yapmışlar salon gibi yere.
Amerikan mutfak tarzı
Kapısı bile kapanmıyordu yani evin dışını soğuktan nasıl koruyacağım falan diyordu ama tabii kısa süreliğine mecbur kalıyor insan. Yani o yasal kiralamıyor sonuçta ve vergi de kaçırıyor.
değil. Ya aslında yasak evini kiraya vermesi bir kişinin ama tabii ki alan memnun, veren memnun.
Evet.
Mecbur kalıyorsunuz artık. Bazen bir şey diyemiyorsunuz geçiş sürecinde.
Ama bunu yapmak zorundasınız sonuçta tutunmak için bu yolu denemek zorundasınız. Hemen hemen birçok Türk de bunu yapıyor, emin olun, değil mi?
Evet.
Yani ya Amerikalılardan kiralıyor, %90 Türklerden buluyor. Gruplar var zaten bununla ilgili gruplar.
Türkler de ek gelir sağlamış oluyor.
Evet, bununla ilgili gruplar var. Bu gruplara mesaj atıyorsun. İşte ben evi kiralamak istiyorum. Evini kiraya veren var mı? Ya da şöyle bir sistem de oluyor. Mesela bu yaz bir tanıdığımın başına geldi. Bulunduğum çevrede biri 3 aylığına ülkesine gidecekti.
Kendi evini kiraya verdi.
3 aylığına kiraya verdi. Gelen kişi de 3 ay onun evinde aynı kirayı ödeyerek, bazıları bunun fazlasını da yapabiliyor. Mesela diyelim ki 3000 dolarsa 3000 dolara verdi evini kiraya. Eşyalı haliyle.
Ama 3000 dolarlık evi diyor ki sen bana 4000 dolar vereceksin diyor. Mecbur kalınca 4 veriyor. 3'ü gerçek mal sahibine verince aradaki kişi 1000 dolar da cebe atıyor.
Yani kötü niyetliler de oluyor tabii ki.
Hem kirasını ödemiş oluyor hem de 1000 dolar kar yapıyor gibi.
Evet, bu kötü niyetli insanlar da oluyor ama mesela bu tanıdığım kötü niyetli değildi. Ben oraya gideceğim o zaman 3 ay kalayım dedi. Senin ikimizin de işi görülsün dedi. Onlar 3 ay burada kaldı. O da 3 Evet, o para ödememiş oldu.
İki tarafın da işi görülmüş oldu aslında.
Yani 3000 dolardan ha yani 3000 dolardan 9000 dolar kira ödemiş olacaktı yani.
Bir yere tatildeki hem kirası ödendi. Hem de evine bakmış oldular.
Bir de şöyle bir durum da oluyor.
Evet.
Mesela diyelim ki ben bu evi kiraladım. Erkenden işte diyelim ki ev satın aldım ya da başka bir ev kiraya başka bir kasabaya taşınmak istiyorum. Sözleşmem var. Diyelim ki 5 aylık sözleşmem kaldı. E, taşındım.
Aradaki kalan süre içinde o kadar süre için bir başkasına aslında siz kiraya veriyorsunuz.
Evet. Daha mantıklı öyle olması. Yani şöyle gelenler için mantıklı. Çünkü çok fazla para vermeden direkt hazır eve konuyorsunuz.
Çünkü ne kadarlık sözleşme yaptıysanız ben çıkıyorum dediğinizde yani leasing office veya mal sahibine bir tazminat hakkı doğuyor. Diyor ki işte sen Kasım'da tuttun, Kasım'a kadar bir sene buradasın.
Evet.
Çünkü imza atıyorsun.
Hı hı.
Eğer Kasım'da girdin, işte 6 ay kaldın, 3 ay kaldın neyse sözleşmenin bitmesine ne kadar süre kaldıysa o kirayı vermek zorundasın.
Şimdi bir arkadaşımız ev aldı, dedik ki onlarda böyle bir sorun olmuştu. Aralıkta şey bitiyor, sözleşmesi bitiyor.
Evet.
Ya aradaki parayı ödeyecekler ya da kiracı bulacaklar.
Başkasını bulacaklar.
Türkiye'den gelen biri için bir avantaj. Gruplara işte yazarsanız böyle insanların yerine direkt o evlere girmek.
O 2 ay, 3 ay kaç ne kadar süreyse siz direkt girebiliyorsunuz.
Ama şu da var, şunu da Karşımdaki Hintli komşumdan öğrendim. O kendisi ev satın aldı.
Evet.
Bu durumu anlattım ona. Yani denk mi geldi kiranızın bitişiyle, yani sözleşmenizin bitmesiyle evi satın almanız? O da bana dedi ki şey yaptık dedi.
Sigorta yapmışlar.
Kiracı sigortası yaptık dedi.
Onu da bilmiyorduk mesela.
750 dolar dedi.
Evet, yıllık 750 dolar vermiş.
O zaman
Böyle bir durumda arada ne kadar süre varsa çıkarsa o parayı karşılıyormuş galiba.
sorun olmuyor dedi. Onu da yeni öğrendim ama araştırmadım.
Onu araştırmak lazım.
Bilmiyorum ne olduğunu.
Evet.
Yani ev kiralama olayları biraz gerçekten sıkıntı ama aslında evet, kredi skoru bazı yerlerde dikkat ediliyor.
Ciddiye alınması lazım.
Bazı yerlerde kredi skoruna çok önem vermiyorlar. Senin gelirine bakıyorlar. Eğer işin varsa.
Yani aslında kiranın 3 katı kadar gelir istemişlerdi bizde burada.
Öyle diyorlar da ama herkese de bir şekilde veriyorlar.
Ama kefilin varsa tutuyorsun.
Kefilin varsa da tutuyorsun. Ya yolunu yordamını buluyor insanlar.
Bulunuyor, bulunuyor.
Ya zorlanıyorsun mesela.
Yapılır. Açıkta kalmazsınız.
Ya öyle deme şimdi, gelir bulamaz, <laughs> erken zamanda pes edebilir.
Bize gelirler. <laughs>
Belli olmuyor ki yani.
Yok canım, pes etmek yok.
Yani burada öyle bir hayat var yani sürekli tırmalaman gerekiyor.
Koşuşturmaca.
İlk bir yıl, hatta ilk 2 yıl biraz sıkıntılı süreçler sizi bekliyor.
Hızlı geçiyor.
Sıkıntılı süreçler bekliyor. Ay ben yoruldum, ay ben bunun altından nasıl kalkacağım falan dediğiniz zaman
Pes etmek yok.
ya biz ilk geldiğimiz günden itibaren aslında yaşadıklarımızı adım adım anlatmamız gerekiyor, biliyor musun? Yaşadığın trafik kazaları, 85 yaşında kadın geldi mesela durup dururken sıfır arabamıza çarptı. Onu anlatmadık mesela. Oradaki hani polis tutanağındaki hataları falan onları anlatmadık. Aslında yaşan ya kahretsin falan diyen insanlar çıkabilir bu tarz durumlarda. Dayanıklı olup, değil mi? <laughs> Dayanıklı olup sorunların üstesinden gelmek gerekiyor. Yoksa daha böyle evet, yoksa 6.
İşte erken pes etmemek gerekiyor.
ayda olmadan ufak tefek sorunlarda, gerçi büyük sorunlar da oluyor da pes edip dönen insanlar çok var.
Olabiliyor.
Yani buraya geldiğin zaman bu tür zorlukları göze alman gerekiyor. Şimdi Green Card süreci olduğu için böyle sorular çok gelmeye başladı.
Evet.
Instagram hesabımda da ben günlük yaşantımı paylaşıyorum. Bu arada şey eklerim. Gittiğimiz arkadaşımızın yolunu, trafik falan yoktu. Çok, evet, keyifli.
Evet, güzeldi.
Bakın trafik yok. Aslında yolumuz bir saatlik mesafeye. Bir arkadaşımız yeni bir ev almış. Ona hayırlı olsuna gidiyoruz. Türk bir arkadaşımız. Şu an ne kadar kalmış bakalım? 28 dakikamız kalmış. 4'te oradayız. Ama şu trafiğin olmayışı, akışı, temiz yollar gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Ve etrafta yeşilin olması. Bakın doğayla iç içe ki şu an otobandayız. Ona rağmen etrafta renkli renkli, bir de sonbahar mevsiminde olduğumuz için ağaçlar renk değiştiriyor. Bu mevsimi Eylül-Ekim ayını ben Massachusetts'te çok seviyorum. Evet, çok güzel renkleri değil mi Ali?
Evet.
Bu eyalette çok seviyorum. Belki de Amerika'nın genelinde böyledir. Çoğunluğu genelde yeşil değil mi?
Evet. Trafiksiz bir yol.
Evet, yani trafik yok.
Neyse, hızlıdan anlatmış olalım bu ev kiralama sürecinde. Biz de zorlandık, zorlu yollardan geçtik. Hemen hemen <laughs>
Ama pes etmedik.
birçok Türk bu aşamalardan geçiyor. Düzeni, sistemi öğrendikten sonra, bu arada kasabadan kasabaya da bu sistemler değişiyor. Yani biz şimdi kendi pardon, hatta eyaletten eyalete diyeyim, kasabayı da geç.
Çok değişik, evet.
Eyaletten eyalete bu sistemler değişiyor. Bizim eyaletimize göre biraz daha sanki daha varlıklı olmak <laughs> gerekiyor burada ev kiralayabilmek için. Çünkü ev kiraları yüksek.
Maliyet yüksek burada Massachusetts'te yani.
Yani Türkiye'den getirdiğin para da çok şey olmuyor burada.
TL dolar baktığın zaman zaten
Buranın ev kiraları gerçekten çok yüksek. Yani benim odam, evim iki bedroomlu olduğu halde, gerçi metrekare olarak çok küçük değil ama 2700 dolar kira veriyorum. Ama aynı evi git Texas'ta tut, 1000 dolara, 1500 dolara tutarsın yani.
yani
Sorun bu.
maalesef.
Neyse, şimdilik böyle hızlıdan bir geçtik. Sonra tekrardan bu süreci, bizim bugüne kadar yaşadığımız zorluk sürecini tekrardan anlatırız diyorum.
Tekrar paylaşırız.
Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar. İyi günler.
Bize iyi akşamlar diyelim. Onlara iyi günler.
<laughs> Zam bay bay.
Bay bay.